Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim içli tavuk pilavım var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir adet tavuğu aldım, bol suda yıkadım ve şöyle şu arka kısmını alıyorum ve hemen tencereye koyuyorum şu şekil ve suyunu ekliyorum. Şöyle üzerini geçene kadar suyu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. Şöyle iki üç diş sarımsağı da içine doğruyorum. Ve ocağın üzerine götürüyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın tavuğu ocağa koydum. Bir saate yakın kaynattım ve çevirdim. Üzerindeki köpükleri de aldım. Ve şimdi iç pilavını hazırlıyorum. İç pilavını hazırlamak için şöyle tencereyi ocağın üzerine koydum. Şöyle ya bir çay bardağında yarım parmak eksik sıvı yağını tencerenin içine boşaltıyorum. Ve bir yemek kaşığı dolusu da tereyağını ekliyorum. Erimeye bırakıyorum. Şöyle yağ eridikten sonra bir tane soğanı ince ince doğramıştım. İçine boşaltıyorum. Kızartmaya bırakıyorum. Bir tane kapya biber, biber küçük, iki tane küçük çarliston biberi de doğradım. Şöyle ekliyorum. Hepsini beraber kavuruyorum. Şöyle biber ve soğanlar pembeleşinceye kadar kavurdum. Bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi şöyle silme ekliyorum. Şöyle çay kaşığın ucuyla da karabiber ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şöyle iki su bardağı pilavlık bulgurum var. Ekliyorum. Hepsini beraber birazcık kavuruyorum. Bulguru biraz kavurduktan sonra şöyle et suyunu üzerine boşaltıyorum. üç su bardağı et suyunu koydum ve kapağını hafif kapatıyorum. Hafif açık bırakıyorum. Çekene kadar pişiriyorum. Et suyu tuzlu olduğu için sadece bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Tadına bakmıştım. Bir çay kaşığı yeterli geliyor. Tekrar şöyle karıştırıyorum. Şöyle haşlanmış tavuğun üzerine sürmek için iki üç yemek kaşığı domates ve kapya biber püresini yapmıştım. Bakın şöyle kabın içine koyuyorum.
Bir çay kaşığı pul biberini ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Ve şöyle biraz da içine sıvı yağ şöyle gezdiriyorum. Bir iki yemek kaşığı kadar iyice karıştırıyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla da biraz tuz ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Sosunu hazırladım. Bakın şöyle eldiveni taktım. Haşlamış olduğum tavuğu şöyle alıyorum. Şöyle elimle sosu her tarafına gezdiriyorum. Şöyle ters çevirdim. Tekrar şöyle her tarafına sosunu sürüyorum. Bulgurlu iç pilavı suyunu çekti ve şimdi şöyle tavuğun içine dolduruyorum. Şöyle iyice içini doldurdum. Kalan bulgur iç harcını borcamın içine koyuyorum. Tavuğu da üzerine döküyorum, koyuyorum. Bakın şöyle kare bir tane borcamı aldım. Şöyle kalan pilavı içine boşaltıyorum. İyice şöyle altına yayıyorum. Şöyle soslamış olduğum tavuğu üzerine yerleştiriyorum. Ve tekrar şöyle kalan sosu da üzerine sürüyorum. Şöyle tekrar bir buçuk su bardağı et suyunu şöyle döküyorum. Şöyle köşelerinde. Bakın. iki yüz dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, içli tavuğu fırında çıkardım. Bakın iyice kızarana kadar pişirdim. Bakın suyunu da güzel çekti. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.